Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Farklı kültür ve coğrafyalarda Nuh tufanı biliniyor mu? Yoksa sadece Kur'an-ı Kerim'de mi mevcut? Kur'an-ı Kerim'de anlatılan tufan olayı ve diğer hadisler, hadiseler Tevrat ve İncil'in dışında Sümer, Asur, Babil kayıtlarında, Yunan efsanelerinde, Hindistan'da Sapatha, Brahmana ve Mahabharat'ta destanlarda yer almış, İngiltere'nin Galler yöresinde anlatılan bazı efsanelerinde yine yer almış, İskandinav Etna efsanelerinde yer almış, Litvanya efsanelerinde, hatta Çin kaynaklı öykülerde birbirine çok benzer şekilde anlatılmaktadır. Eski dönemlerde birbiriyle ilişkili kurmuş olmaları imkansız. O zaman eski dönemde insanlar arasında üst seviyede böyle bağ kurabilme iletişim vasıtaları yoktu. Bu imkansız olan durum karşısında toplumların yazıtlarında aynı olaydan bahsedilmesi manidardır. Birbirinden ve tufan bölgesinden hem coğrafi hem toplum bilinci olarak bu kadar uzak kültürlerde tufanla ilgili bu denli detaylı ve birbiriyle bu kadar uyumlu bilgi nasıl yerleşmiş olabilir? Sevgili kardeşlerim, kainatı yoktan var eden Allah'tır ve Allah Teala Allah'ın muhatabı daima en üst seviyedeki varlık olan insandır. İnsan Allah'ın yeryüzündeki halifesidir. Bakara otuz. İnsan Allah'ın yeryüzündeki temsilcisidir ve Allah Teala devamlı olarak bu kainat üniversitesinde Resuller vasıtasıyla insanları eğitmektedir ve insanların kemalata ulaşması meyanında insanoğlunun geçirdiği tecrübeleri Allah Teala bir bir biliyor ve onlara Resuller vasıtasıyla aktarmaktadır. Resuller doğmadan evvel seçilen insanlardır. Kasas suresinin altmış sekizinci ayet-i kerimesinde Rabbuke yahluku men yeşâ ve yahtar ve mâ kâne lehumul hayra. Rabbin dilediğini yaratır, seçer, seçim hakkı onlara ait değildir. Yani Resullerin serbest iradesinden bahsedilemez. Onlar masumdurlar, onlar yaptıklarından sorumlu değiller. İşte bu yaptıklarından sorumlu olmayan insanlar Allah'ın tasarrufundadırlar. Ve Allah Teala gaybi bilgileri devamlı onlara veriyor. İşte Ali İmran Suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimesi. Allah Teala bakın ne buyuruyor. Diyor ki Rabbimiz, Allah habis olan kötüyü, temiz olandan mümin olanı mümin gözükenden ayırıncaya kadar müminleri sizin bulunduğunuz hal üzere mümin olanla mümin gözükenin bir arada olduğu bir durumda terk edecek değildir. Allah size gaybi mütalli edecek de değildir. Gaybi bildirecek değildir. Lakin Allah Resullerinden dilediğini seçer ve gaybı ona bildirir.
Öyleyse iletişimin olmadığı insanların aralarındaki ilişkiler sebebiyle bu bilgi ağını kuramadıkları bir dönemde bütün bu insanların Nuh tufanından bahsetmesi manidar Allah'ın Resullerine bildirmesi ve Resullerin de o insanlara anlatmasıyla gerçekleşmiştir. Nitekim Allah Teala Nahl suresinin otuz altıncı ayet-i kerimesinde لَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz bütün ümmetlere tağuttan içtinab etsinler, Allah'a hamdolsunlar diye Resuller bahsettik. Yetmez, her kavmin içerisinde Allah'a kul olsun, tağuta kul olmaktan içtinab etsin diye Allah'ın vazifeli kıldığı Resuller, İbrahim dörtte o kavmin lisanıyla Allah'ın ilmini insanlara anlatmaktadırlar. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ. Ve Allah Teala Müminun suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinde bu veli Resulleri aralarında fetret dönemi olmaksızın kesintisiz olarak ard arda gönderiyor. Öyleyse her daim ne zaman kavme bakarsanız o kavmin içerisinde mutlaka Allah'ın bir Resulü vardır. Dünya hayatını yaşarken o kavimdeki insanların en üst noktasında Allah'ın Resulü vardır. Ama dünyada bir kavim yaşamıyor ki yüzlerce kavim var. Ama bütün bu kavimlerin üstünde de yine en üst noktada Allah'ın yeryüzündeki halifesi var. Halife Allah'ı yeryüzünde temsil ediyor. Ve bütün bunların ötesinde de kainatta yine en üst noktada Allah'ın huzur namazının imam olarak tayin ettiği imam vardır. Bu muhtevadan baktığımız zaman evet ne demiştik? Her şeyi yaratan Allah'tır. Emreden de Allah'tır ama hükmeden de Allah'tır. İşte Allah Teala kainata insan eliyle gönderdiği şeriat kitapları vasıtasıyla hükmediyor. Allah Teala Bakara suresinin iki yüz on üçüncü ayet-i kerimesinde bakın ne buyuruyor. Diyor ki Rabbimiz, insanlar tek bir ümmetti. Sonra Allah müjdeleyici, uyarıcı olarak peygamberler bahsetti. Onlarla birlikte insanlar arasında ayrılığa düştükleri konularda hüküm vermeleri için hak ile kitap indirdi. Öyleyse bütün indirilen kutsal kitaplar, şeriat kitapları insanlar arasında ihtilafı hüküm Allah'ın emriyle hükmetmek üzere, adaleti gerçekleştirmek üzere indirilmiştir. Öyleyse her şey Allah'ın bilgisi tahtında ve insanların eliyle bu bilgi insanlara ulaştırılıyor ve onlar Allah'ın bildirmesiyle biliyorlar. Yoksa insanların doğuştan bildiği bir şey yok. Her şeyi bilen, yoktan var eden, her şeyin sahibi Allah. Ama akil ve baliğ olan her insan Allah'ın muhatabı insandır ve Allah Teala insanı mücehhez olduğu bilgilerle eğitmek suretiyle kamil insan olmasını, iki cihan saadetinin sahibi olmasını istiyor. Hepinizin kutsal kitaplardaki Allah'ın bize bahşettiği ilmiyle mücehhez olmasını, en güzel şekilde de iki cihan saadetinin sahibi olmasını Rabbimizden Efendimiz himmetiyle dileyerek sözlerimi tamamlıyorum bu kısa videoda. Allah hepinizden razı olsun.